Merhaba, hoş geldiniz.
Şu yıkık mı ya işte şurası.
En öndeki
Şu şurası. Şu sarı sarı tren olan. Evet, şurası.
Şimdi bakıyoruz Asi Nehri'nin çok yakınlarına yapılaşma açılmış ve yapılaşma yapılmış. Ya bunu bütün uzmanlar da çok uzun yıllardır söylüyor. Uzman olmaya gerek yok, hepimiz biliyoruz. Deprem esnasında zeminde sıvılaşma söz konusu olabiliyor ve binanız çok sağlam olsa dahi yıkılma ihtimali çok çok yüksek oluyor. Büyük bir riskle karşı karşıya kalıyor. Ki kanunlarımızda, kıyı kanunlarımızda derenin, gölün, denizin, akarsunun belli bir mesafe etrafına yapılaşma yapamazsınız. Yapmamanız gerekiyor. Bunları imara açtığınız zaman, buralarda yapılaşma yaptığınız zaman bu tip felaketlerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Onun yanı sıra bir sürü inşaat tekniği var. Bu teknikler uygulandığı zaman hiçbir şey olmuyor, hiçbir hasar almıyorsunuz. Ha, bunları konuşmanın vaktidir, değildir, bu ayrı bir konu. Ama bunlar gerçektir. Bunlar yüzleşmemiz gereken gerçeklerdir. İnşallah depremin bir doğa olayı olarak kalmasını sağlayacak yapılaşmayı, zihniyeti ve yardım hızını organize edebilecek hükümet gücünü elde ederiz. Vakti gelir bunu başarırız diye umut ediyoruz. Çok geçmiş olsun. Burada biz de ne kadar göstersek ekranlarda gördüğünüz kadar gösterebileceğiz. Ama ekranlarda görünenin çok çok ötesinde bir felaketle karşı karşıyayız. Allah burada olan bütün kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Bir an önce inşallah bu yaraları hep birlikte omuz omuza saracağız. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Üzerinde şu anda oturduğumuz topraklar başta Atatürk'ün bize emaneti. Ondan sonra bizim kardeşlerimizin yaşadığı yerler. Buraya sahip çıkacağız. Dünden daha güzel bir yer haline getireceğiz. Yaralarımızı saracağız. Bu vesileyle hayatını kaybeden, şehit olan tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet ve yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Böyle bir felaket insanlar kaderine terk edilebilir mi? Çok ciddi eksiklikler oldu. Ama hep birlikte bunu saracağız. Türkiye 84 milyon güçlü bir ülkedir. Bu ülke bütün kurumlarıyla, milletiyle, tarihiyle kenetlenmiş bütün felaketlerin üstesinden gelmiştir. Yine geleceğiz. Yine gelmeyi başaracağız. Ama şunu her zaman bilmemiz lazım. Bu felaketin üstesinden gelen bir kudret varsa o milletin kendi kudreti. Bu afeti Hiç devlet nerede demeyin. Devlet yönetmiştir. Ama o devlet bu millettir. Sivil inisiyatif bu afeti yönetmiştir. Hükümet sınıfta kalmıştır.
Sınıfta kaldı.
Vatandaşımız, milletimiz kendi imkanlarıyla, kendi birlikteliğiyle çok müthiş işler çıkarttı. Çok doğru işler yaptı. Bizim arkadaşlarımız da burada aynı şekilde. Bunları da biz gözlemledik. Devlet dediğinde budur işte. Ama bu hükümet bu yaşananların faturasını gün gelecek ödeyecek. Niye ödeyecek? Bunu ben bir tehdit anlamında söylemiyorum. Ya burada insanımız anlatıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Biz Maraş'a gittiğimizde de gördük. Ya bir tane portatif tuvalet getirmek çok mu zor? Konteyner getirmek çok mu zor? Günlerce çadır getirdi. Maraş'ın köylerine 6. 7. gün çadır diye insanlar bizden çadır istiyordu ya. Bir hafta geçmiş. Şöyle bir şeyle övünülebilir mi? Deprem olmuş. 10. gün enkazdan insan çıkardı. Bununla övünmek nasıl bir duygu ya? 10 gün olmuş enkazın altında bırakmışsın. Nasıl bir şey bu? Bu ülkede iş makinesi mi yok? Bu ülkede insan gücüm yok. Bu ülkede asker mi yok? Polis mi yok? Bekçi mi yok? Kamu personeli mi yok? Bu ülkede ne eksik? Bu ülkede her şey var. Her şey tam. Ama bu ülkede bir organizasyon eksik. Organizasyon eksik.